Ekonomiyi soruyoruz. Asgari ücretli geçinemiyor, emekli geçinemiyor.
Evet abi.
Sen geçinebiliyor musun?
Abi valla ben de öğrenciyim de aynı zamanda üniversiteye hazırlanıyorum.
Evet.
Hani biz de hani bir nevi zor hazırlanıyoruz. Hani aileme de çok yük olmamak için hani çok para da istemiyorum onlardan.
Üniversiteye hazırlanırken çalışıyor musun? Ne yapıyorsun?
Çalışıyorum abi, test falan çözüyoruz işte ama test kitabı da alamıyorum yani.
Hayır, o anlamda demedim. Alın teriyle çalışıp para kazanabiliyor musun?
Ya alın teriyle çalışmak yok abi, yani çalışamıyorum çünkü vaktim olmuyor çalışmaya.
Evet.
Yok yok iş beğenmiyorum değil de abi, üniversite.
İş mi beğenmiyorsun sen de yoksa? Gençler öyle diyorlar ya, iş beğenmiyor gençler diyorlar.
Yok abi, onunla alakası yok. Ben üniversiteye başlayınca çalışmayı düşünüyorum. Henüz daha çalışmıyorum. Henüz hani önceliğim üniversiteyi kazanmak. Ama hani bir test kitabı bile alamıyorum yani. O da al abi, müzik düşünüyorum bakalım.
Ne okumayı düşünüyorsun?
Aynen.
Müzik öğretmeni mi olacaksın? Ne olacaksın?
Müzik öğretmeni var muhtemelen, evet.
Müzik öğretmeni o, e, o olmak için okudun. Mezun oldun. Atanamazsan ne olacak?
İşte o da var abi. O ülkemizde öyle bir problem de var maalesef. Atanamama problemleri de var maalesef. Ama hani sevdiğim iş bir yandan, hani sevmediğim işi de yapmak istemiyorum.
Anladım. Dolayısıyla
Yani dolayısıyla müzik öğretmenliği okumak istiyorum. Bir de yani ekonomimiz de zaten ortada.
aynen.
Evet.
Eline fırsat geçse, gençler sürekli söylüyorlar. Biz de böyle genç, senin gibi gençlerle denk gelince soruyoruz. Yurt dışına gider misin?
Ben giderim abi.
Vallahi Ben, ben de giderim abi. <laughs> Ben de giderim.
Evet. Sen de gidersin. Sen neden gidersin ya?
Abi bak.
Hemen girdin mesela.
Abi burada artık yaş on yedi.
Yaş kaç? Yaşın kaç? on yedi.
Abi artık burada yaşanmaz. Yani artık buranın şeyi çok kötü oldu abi. Her şey zam.
Okuyor musun sen yurt?
Abi okulu bıraktım ben. Yani aileme destek olmak için.
Niye bıraktın? Destek olmak için.
Evet.
Okuyor, şey, çalışıyorsun şu anda.
Evet çalışıyorum abi. Ben okulu altıncı sınıfta bıraktım.
Öyle mi? Ciddi misin ya?
Ciddiyim abi.
on yedi yaşındasın.
Evet.
Senin yaşında şu anda lise sona mı gitmiş gitmen gerekiyordu?
Evet. Lise son olması gerekiyor. Abi artık burada yaşanmaz. Yani ev kirası on milyar olmuş. Fatura her şey okum.
Eviniz kira herhalde.
Evet abi on milyar. Ben okulu bıraktım aileme destek için abi.
Baban çalışıyor mu?
Çalışıyor abi. Babam işte ben evin ben ticarette çalışıyorum.
Sen ne iş yapıyorsun? Ne kadar maaş alıyorsun?
yirmi alıyorum ama yine yetmiyor. Ev kirası, fatura falan filan yine yetmiyor.
Yine yetmiyor. Baban ne iş yapıyor peki?
Yine mobilyacı.
O ne kadar maaş alıyor?
O on altı alıyor.
on altı alıyor. Do- dolayısıyla toplamda otuz üç bin lira, otuz altı bin lira.
O otuz altı. Evet.
Ona rağmen geçinemiyorsunuz.
İyi yetişemiyor. Kız erkek kardeşim var, o da okula gidiyor. Kız kardeşlerim var, onların masraf.
Onlar da okula mı gidiyor? Ne yapıyor?
Onlar okulu, onlar biri beşe gidiyor, biri altıya gidiyor. Onlar da masraf falan filan. Yani benim olsa direkt yurt dışına giderim ben. Yani ben bir daha burada durmam.
Peki yurt dışına gidince ne olacak? Kim bakacak sizin eve?
Ya bakarım abi, bur- burada kendime nasıl baktım, orada kendime de bakarım.
Anladım.
Yani burada kendimize nasıl baktık, orada da bakarız.
Anladım. Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Ne demek abi?
Ekonomiyi soruyoruz.
Neyi soruyorsun?
Bak biraz önce genç dedi ki ben dedi orta birde dedi okulu bıraktım dedi.
Abim.
İmkanım olsa yurt dışına giderim dedi.
Abim.
Hmm.
Abim benim yurt dışına şimdi gitsek bu ülkenin hali ne olacak? Ben sana şey diyeyim abim. Ekonomi kötüydü de abi. Hep kötüydü yani. Şu an kötüyse hep kötüydü. Bunu işte benim yaşım on beş abi.
Senin yaşın kaç? Evet. AK Parti iktidara ne zaman geldi biliyor musun?
Ben okuyorum abi.
iki bin, iki bin, iki bin ikide geldi abi.
Milattan önce.
Tamam abi yani. Şimdi adam geldi, iki bin ikideki asgari ücretle alım gücü şu ankinden daha az abi.
Mesela üç sene önceki asgari ücretle bugünkü alım gücü nasıl?
üç sene öncekine göre daha iyi abi şu an.
Değerlendirdi. Şu anda daha mı iyi?
Hesaplayalım abi. Benzin litre olarak daha çok alabiliyorsun. Ekmeği adet olarak daha çok alabiliyorsun asgari ücretle.
Şu anda. Senin yanlışın var. İyi hesap, sende bir matematik hesabı yanlışlığı var.
Hesaplayalım abi. Anadolu Lisesi'nde okuyorum abi ben.
Evet.
İmam Hatip'te mi?
Yok abi, normal Anadolu.
Neden İmam Hatip'te dedin yani çocuk?
E derim. Öyle bir hesap yapıyorsa eğer üç sene önceki ekonomik güçle bugünkü ekonomiyi birbirine kıyaslıyorsa delikanlı, onu sorarım ben. Yani ya İmam Hatip'te okuyordur onu.
Mesela sana sorayım abi, üç sene önceki asgari ücreti kıyaslasak bugünle. Şu anki, ben başka bir şey söyleyeyim, bir hatırlatma yapayım.
Yarı yarı, yarı yarıya.
sekiz ay önce işte asgari ücreti biliyorsunuz zam yapıldı veya dokuz ay önce.
Tamam. Ne yapıldı abi?
Bugünkü enflasyon yok yok başka bir şey söylüyorum.
Tamam.
İşte on yedi bin lira alıyor ya, bir de iki lirası var.
Tamam.
beş bin küsür lira erimiş asgari ücret. Alım gücü erimiş.
Şu anda şu anda açlık sınırı ne kadar?
Açlık sınırı yirmi bin liranın üzerinde. Yoksulluk da yetmişe yakın. yirmi üç bin lira.
Bak bakın açlık sınırı şu anda yirmi beş bin beş yüz lira. yirmi beş bin beş yüz lira açlık sınırı. Yoksulluk sınırı altmış üç bin lira. E nasıl olacak şimdi?
yetmiş bin liraya dayanmış.
E nasıl olacak şimdi bu iş? altmış üç bin liranın yoksulluk sınırı olduğu bir ülkede e, on yedi bin lira asgari ücret alıyorsa bir vatandaş nasıl geçinecek? Bugün on beş bin liradan aşağı. Bak ben aynı zamanda gayrimenkulcüyüm, inşaatçıyım. Ve şu anda ben inşaattan geliyorum, yaşım altmış beş. Bakın ve gay- emekliyim.
Emekli misin?
on dört bin lira maaş alıyorum. Ne yapacak bana?
Emekliler yılı ilan etti Cumhurbaşkanı.
on beş, bakın, bakın on beş bin liradan aşağı şu anda kira yok.
Yat evde.
Ben meskende oturuyorum. Selçuk Bey'de, Selçuk Bey gibi kenar mahallelerde dahi on beş bin bodrumları veriyorlar. İki tane odayı veriyor, on bin liradan aşağı vermiyor. Bodrum'da iki tane odayı on bin liradan aşağı vermiyor. Şimdi on dört bin lira, on iki bin lira alan bir emekli ne yapsın? Ne yiyecek, ne içecek?
yirmi beş, yirmi beş bin lirayı falan öngörüyorlarmış asgari ücrette.
Bugün, bugün, bu, bugün ya, ya ne yetecek ya?
Sence yeter mi?
Bugün bakın asgari ücretin otuz beş bin liradan aşağı bugünkü koşullarda asla ve asla yeterli değil. otuz beş bin liradan aşağı en kötüsü. En düşüğü. O da, o da eğer bir evde iki emekli varsa o para yeter.
Vatandaşın abi başka Evet. Vatandaşın bu kadar çok sıkıntısı varken Cumhuriyet Halk Partisi'nde kurultay tartışmaları yapılıyor.
He.
Doğru mu sence? Muhalefetin halkın sesini duyurması gerekmiyor mu? Hele bir de ana muhalefetin.
Evet. Evet. O kon-, bak, bakın ben bir Cumhuriyet Halk Partiliyim. Gerçekleri konuşmak lazım.
Şöyle geçeyim. Evet. Evet.
Abi zaten muhalefet iş olmadığı için bu hükümet var ki zaten hala. Muhalefette de iş yok ki şu an.
Sen ne diyorsun abi? Yani vatandaş geçinemiyor, ayın sonunu getiremiyor. Ev kiralarından bahsettim filan. Bak biraz önce bir kardeşimiz dedi ki abi ben orta birde okulu bıraktım dedi, çalışıyorum.
Evet, evet. Evet.
Niye çalışıyorsun dedim. Evime destek oluyorum dedi.
E ya Allah için şurada şimdi, şurada şimdi bir kişi çıksın bana desin ki arkadaş ben kirada oturuyorum. Ben on üç on beş bin lirayla geçiniyorum.
Pazarımı yapıyorum, marketimi yapıyorum desin bana. Ben o adamın ayağının altını öpeceğim. Nasıl geçindi bana da anlatsın, ben de geçineyim.
Cumhurbaşkanına versek on yedi bin lira asgari ücret geçinebilir mi?
on yedi bin lira mı? Ya memleket seksen beş milyonu yiyor da geçinemiyor da.
on yedi bin lirayla geçinemez mi?
on yedi bin lira neyle geçinecek?
Abim ben de bir şey söyleyeyim.
Halkın adamı ama.
O, on yedi bin lira onun, bakın on yedi bin lira onun, onun içtiği çay parası değil.
Halkın adamı.
on yedi bin lira onun içtiği çay parası değil ya. Ne anlatıyorsun sen bana hocam? Sen sarayın günlük gideri kaç para? He?
Günlük demeyelim, dakikalık gideri.
Yok, günlük gideri kaç para sarayın?
Bilmiyorum, tam hesaplayamıyorum.
Abim Anıtkabir'in ne kadar?
Ha, hesaplayamazsın tabii.
Anıtkabir'in de gideri var abi. Ne yokluklarda yapıldı Anıtkabir'de.
Yeğenim bak şimdi bir dakika bir dakika, sen Anıtkabir'e uzandığın zaman fazla uzanma sen Anıtkabir'e, tamam mı?
Niye abi?
O, o insan bu ülkenin kurucusudur. Bu cumhuriyeti, bakın gençler, bugün senin ismin ne?
Tamam abi bu da Hüseyin abi.
Sen eğer o adam olmasaydı, Atatürk gibi bir lider olmasaydı, lider bak.
Tamam abi.
Ben, biz onu bunun gibi tapılacak bir insan yapmıyoruz. Bakın, eğer o adam olmasaydı, tamam mı? Bugün ne senin adın Hüseyin'di, ne senin babanın, ananın adı Ayşe'ydi, Fatma'ydı. Anladın mı? Ne de bu Türkiye Cumhuriyeti vardı. Ne de senin bu özgürlüğün vardı. Sen dolu konuş o zaman, buyur.
Konuşuyorsun.
Abi.
Buyur sen dolu konuş o zaman.
Peki abi.
Buyur.
Dur bir dakika.
Buyur sen de. Bak demin az önce ne dedim ben sana?
Şimdi
Ha, buyur, buyur sen, sen dolu konuş.
Atatürk olmasaydı başka biri olurdu.
Ya işte sen dolu konuş o zaman. Hadi buyur. O zaman bugün niye yok Atatürk?
Abi boş neden konuşuyor abi?
Bir dakika, bir dakika Atatürk yok. Bugün niye yok? Bu ülke gidiyor ya.
A
Konuş konuş.
Dur biz bir şey diyebilir miyim?
Ha, bu, bu ülke yıkılıyor.
Konuş hemşerim.
Dur.
sakin olun abi.
Yok yok konuşsun konuş.
Senin değil. Dur ya, benim de hakkım değil mi? Kardeşim Atatürk tamam.
Hakkın abi.
Konuş konuş.
Atatürk benim kurumsal liderim. Tamam mı? Ama şu andaki liderim de diyelim Tayyip Erdoğan. Bununla Atatürk'üne bunu kimse karşılaştırmasın.
kimsenin kimseyi karşılaştırdığı yok ya.
Ha şimdi ha, dinle.
Sen kendini attın ortaya bir şey.
Şimdi o zamanın zamanında Atatürk'üne din, dinle o, o kıvırtma şimdi ben soruna cevap vereceğim.
Bizim konumuz bu değil abi.
Atatürk dindi dur. Ha. Ha sor, cevap vereceğim. O zaman binlerce şehitimizle, paşamızla, albayımızla, yarbayımızla bu li, liderlik yapmış, kurulmuş mu bu ülke? Ha, kurumsal liderim. Şu anda da Türkiye'nin seçtiği Cumhurbaşkanı benim liderimdir. Anladın mı?
Size soralım.
Bana hiçbir şey sorma abi.
Niye?
Bana hiçbir şey Hiçbir şey sorma.
Ekonomiyi soruyoruz ya.
Ben sana dinliyorum.
Geçinebiliyor musun? Geçinebiliyor musun?
Ben mi?
He.
Oo ne biçim geçiniyoruz. Açlıktan çocuklara kiremite kafa atıyor.
Sigara içiyorsun.
Tabii.
Bak elinde saatin de var.
Tabii.
Mont da var.
Oo ne diyorsun abi?
Bak ağzında bir de dişlerin de var.
Değil mi? Bak abi bak şu çocuğu görüyor musun?
Mont da mı kullanmayalım abi, sen de var ya yaptığın şeye bak.
Bak bu çocuk evli, iki tane çocuğu var. Peynir alamıyor be ya. Peynir alamıyor.
Asgari ücretle geçinemiyoruz ki abi.
Çocuklar evde aç.
Asgari ücret mi alıyorsun?
Evet abi.
Mecbur asgari ücretle çalışıyoruz.
Açtan kiremite kafa atıyor çocuklar evde.
İki tane çocuk var evde.
Üç, kaç tane?
İki tane.
İki tane. Kaç yaşındasın kardeşim?
yirmi altı yaşındayım abi.
yirmi altı yaşındasın. Cumhurbaşkanını mı dinliyor? Üç dedi ya.
Abi yapacak bir şey yok. İş, işleyelim yani. İkiye zor bakıyoruz.
Geçin. Nasıl geçiniyorsun kardeşim? Ev kira mı?
Ya ev çok şükür bizim ama yine kira olsaydı zaten kira on beş bin lira zaten abi.
Kira değil. Kira olsaydı sen yanmıştın o zaman. Borcun var mı onu soruyor.
İlla var abi. Herkesin borcu.
Bankalara mı?
Yani abi krediye mecbur.
Çok mu?
Olabildiğince çok abi.
üç yüz bin lira var mı?
O kadar yoktur abi.
iki yüz bin lira.
Vardır abi.
Niye yaptın bu borcu?
Abi mecbur geçinebilmek için yapıyoruz.
Geçinemediğin için.
Kavga çıktı bak.
Evin ihtiyaçları oluyor, mecbur alıyor, yapıyoruz abi.
Allah kolaylık versin kardeşim. Sağ ol.
Allah razı olsun abi, yapacak bir şey yok.
Abi mantıklı düşünmüyor.
Kardeş, bir şey soruyorum.
Mantıklı düşünmüyorum. Bak ben vatandaşım.
Ben de vatandaşım.
Ben C H P'li değilim, M H P'li değilim, AK Partili değilim.
Olabilir. Ben de değilim.
Hiçbirini tutmuyorum.
Ben de tutmuyorum.
Eski ülkücüyüm ama.
Niye? Sen yalan atıyorsun. Niye yalan atıyorum?
Buyur abi.
Ekonomiyi soruyoruz. Asgari ücretli emekli
Evet abi.
Abi sen doğru konuşuyorsun.
geçinemiyor.
Evet abi.
Abi de diyor ki boş konuşuyorsun, dolu konuşuyorsun.
Ben konuşmuyorum, sen konuşuyorsun.
Boş konuşuyorsun dedi abi. Adamlar kendilerince geçiniyorlar. Mantıklı olarak ki onlar ne kafayla yaşıyorlar ben bilmiyorum. Bir asgari ücret on yedi bin lira, ev kirası yirmi bin lira. Vatandaş nasıl geçiniyor ben hala hayret ediyorum. Adam kalkmış hala daha savunuyor.
Kardeş bak biraz önce bir kardeşimiz dedi ki abi asgari ücret alıyorum. iki yüz bin liraya yakın borcum var dedi. Geçinemiyor işte çocuk.
Abi bak iki kere trafik kazası geçirdim. iki yüz elli bin lira borcum var. İki senede zor bela ödedim. Ve iki üçte, iki üç işte birlikte çalışarak hafta sonu istirahatim, iznim hiçbir şeyim yokken ödeyebildim. Bak yeni yuva kurdum. Yeni yuva kurmama rağmen aşağı yukarı şu anda yüz yüz elli bin lira borcum var. Evlendim, ayrıldım. Şu anda ev kirası en düşük, şu anda ev kirası on iki on üç bin lira. En düşük. on iki on üç bin lira kira iken bak on iki on üç bin lira. Bir mantık hesabı, kafanda bir hesap yap mantıklı olarak. on iki bin lira kira veriyorum, beş bin lira kalıyor. Bir pazara çıksan domatesin kilosu altmış lira, salatalığın kilosu elli lira, altmış lira.
Kırmızı et alabiliyor mu?
Et al, ete yanaşmayı ne yiyemiyorsun ki abi.
Bunu niçin sordum biliyor musun kardeş? Ekonomide bir sıkıntı var. Bir, yok yok bir tane.
Ekonomideki
Ben sorumu soracağım da. Asgari ücreti geçinemiyor. İşte biraz o bak kardeşimiz burada. Ee, emekli on iki bin beş yüz lirayla ayın sonunu getiremiyor. Ama Cumhuriyet Halk Partisi'nde kurultay tartışmaları var.
abi şimdi bak bu, bu C H P, M H P veyahut da işte A K P işte şudur budur hiçbir şeyin davası değil. Adam milli
İşte ben de diyorum ki ana muhalefet partisi vatandaşın sesi
on, onların hiçbiri bak şu anda hiçbir parti vatandaşı düşünerek hareket etmiyor. Millet cebini doldurmanın peşinde. E, bu insanların hiçbiri bunu görmüyor. Vatandaş bunu görmüyor. İnsan gibi yaşama, yaşamak için uğraşan vatandaş yok. Ben insan gibi yaşamak istiyorum. A partisi, B partisi, C partisi değil.
yaşıyorsun işte ya. Ayağında ayakkabı var falan filan yaşıyorsun işte.
Abi şu ayakkabı altı senelik ayakkabı. altı senedir ayakkabı alamıyorum. Şu an bir ayakkabı almaya gitsem iki yüz üç yüz lira diyorlar. Aldığın ayakkabı bir hafta on gün giydiğimi yırtılıyor.
Mağazadaki ayakkabı iki bin lira, üç bin lira. Ben neyi alacağım? Şu yeleği bak dört sene beş sene önce aldığım yelek. Vatandaş, vatandaş geçinemiyor. Geçinemediği halde adam hala A partisini takım tutarmış gibi adam partiyi yanaşmış. Abi bu takım değil. Bu senin geçim sıkıntını çözebilecek biri, birilerinin olması lazım. Ben daha önceki röportajımda da söyledim. Çiftçi üretmediği sürece, tüketici olduğumuz sürece zaten bu enflasyon daha da yükselecek. Üretici bitti. Ben memleketimden buraya geldim. Üç kuruş maaşa çalışıyorsun.
Teyze sana soralım. Teyze sana soralım.
Hayır hayır. Ne?
Geçinebiliyor musun?
Hayır geçinemiyorum. Geçinemiyorum. Ben bir emekli maaşının on iki bin lira neyle geçineyim?
on iki bin lira mı alıyorsunuz?
Evet. on iki bin lira olur.
Ev kira mı yenge hanım?
Kira? dört bin lira kira veriyorum. Bana kalıyor sekiz bin lira. Hani faturalar?
Yalnız mı yaşıyorsunuz?
Bir de kızım var yanımda.
Eş, eşiniz onun maaşını alıyor musunuz?
Yok, rahmetli oldu. Onun maaşını alıyorum zaten.
Onun maaşını aldınız alıyorsunuz.
He, tabii.
Kendiniz emekli değil misiniz?
Değilim. Ben eşimin maaşıyla geçiniyorum.
Kızınız çalışıyor mu?
Çalışıyor.
Öyle geçinebiliyorsunuz.
Aynen. O, onlar desteklemesin ben geçinemem. Hayatta geçinemem. Nasıl geçinemem?
Emekliler yılı ilan etti Cumhurbaşkanı.
Evet, sürünün dedi. Süründürüyor bizi. Emekliler yılı sürünün diyor. Yerlerde sürünün dedi.
Şimdi biliyorsunuz Ocak ayında bir artış yapılacak. Sizce ne kadar olabilir?
Ha, yüzde beş, yüzde beş yapacak. Çok teşekkür ederiz.
Sizin almış olduğunuz maaşla Cumhurbaşkanı'na verseniz geçinebilir mi?
Bir saat geçinemez. Bir saat. Bir gün değil. Bir saat geçinemez. Yazıklar olsun onun boyuna posuna.
İstediğinizi alabiliyor musunuz yenge hanım?
Ne gibi? Hayır, nerede alabilirim? Neyi alacağım?
Gıda alışverişi özellikle.
Hayır, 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 hayır. Hayır, makarna, yat, yat makarna, kalk makarna. Bir çaya bir şeker hasretiz ya. Ne bu bu kadar?
O zaman kırmızı et de alamıyorsun.
Tabii alamıyorsun. Kurbandan kurbana görüyoruz. Sağ sol kesiyor, veriyor. Allah razı olsun.
Evet abi buyur, buyur abi.
Bir tek lider vardı bu Türkiye'de.
Efendim?
Bir tek lider vardı. O da şimdi burada değil, cezaevinde. Bir tek lider var.
Selahattin mi diyorsun?
Ha, bir tek lider vardı. Şimdi ben sana bir şey söyleyeyim. Hepsi cebini dolduruyor. Kimse millete sahip çıkmıyor. Yemin ederim hepsi yalan atıyorlar. Yüzde doksanı açtır. Yüzde doksanı. Yüzde doksanı açtır.
Ama bir şey söyleyeyim abi.
Ha.
Şimdi Selahattin Demirtaş'tan bahsediyorsun. Dem Selahattin Demirtaş'ın hakkını savunmuyor. Öcalan'ı çıkaralım filan falan Bahçeli ile birlikte.
Şimdi bak, bak, yo yo yo. Ben onun tarafa Bahçeli'yle beraber kimin beraberliği olsa Selahattin Demirtaş tek liderdi, dünyada liderdi. O da içeride bıraktı. Yoksa başka yoktu. Başka yok. Başka Türkiye'de yok.
Teşekkür ederim abi.
Biz en büyük yanlışı sarı öküzü vermekle yaptık.
Evet.
En büyük yanlışı sarı öküzü vermekle yaptık. Sarı öküzü ver.
Sarı öküz derken neyi kastediyorsunuz?
Tek adamı.
Sarı öküzü vermekle.
Dolayısıyla bu hale geldik diyorsun.
Evet, ondan bu hale geldik. Sarı öküzü verdik.
Maaş veriyor. Yaşlara dört bin lira maaş veriyor. Yaşlı maaşı. dört bin lira veriyor. Adam kiradadır, komşumdur. Peki nasıl idare ediyor? Ben sana söyleyeyim. dört bin lira da kirada. on bin lira da kira veriyor.
Teşekkür ederim.
Muhalefet yok. Şimdi iktidar muhalefet el ele yürüyüp gidiyor.
Ama Özgür Özel şunu söyledi, muhalefet yok diyorsunuz ama asgari ücret otuz bin liranın aşağı altında olursa biz masada yokuz dedi. Bu bir muhalefet değil midir baktığımız zaman?
Şimdi ben size her, ben size her şeyi söyleyeyim canım, öyle şeyler söyleyeyim ki yani akıl, aklı hayale sığmayacak şeyler söylerim.
Ben soru soruyorum.
Ama bunun arkasında durmak önemli ona. Yani söyleyip geçmeyle ne olur ya? Söyleyip geç, söyle geç, söyle geç, söyle geç. Yok abi, öyle bir şey olmaz ya. Bir kendini göstereceksin. Bak ben bir ara bir, bir laf duydum. Ee, kimdi o? Mahmut Alınak diye bir milletvekili vardı. C H P'den seçilmiş, S H P'den seçilmişti.
Aynen.
Sonra HADEP falan filan oralara taşındı. O şunu demişti: sivil itaatsizlik. Bugün düşünüyorum, yapılması gereken tek şey sivil itaatsizliktir. Nedir bu? Şu. Abi bana elektrik faturası geliyor, ödemiyorum. Abi bana e, su faturası geliyor, ödemiyorum. Şunu ödemiyorum, bunu ödemiyorum, ödemiyorum. Bir ay ya bir aycık dayansın millet, bak neler oluyor.
Çok doğru söylüyorsun. Teşekkür ederim abi.
<laughs> Rica ederim.